Evet, KHK'lı kardeşim sıkıntılar içinde bir dünya zaman geçirdi. O cezaevinde dediğim gibi ablam vefat etti. Ona göndermediler. İzin aldığımız halde avukatlar göndermediler. Oradan çıktı. Neyse sonunda beraat ettirdiler, çıkardılar. Üst mahkemeye gönderdiler. Oradan tekrar beraat etti. Tekrar bu sefer Yargıtay'a gönderiyorlar. Nasıl fişliyorlarsa bir de o var. Tam mahkemenin tam biteceğinde benim gözümün önünde olan olay. Bir fişleme kağıdı son mahkemede çıkardılar. İmzası yok, adı yok, sanı yok. Bu şekilde suçlamaya kalkıştılar kardeşimi. Her şeye rağmen gene de beraatını aldı. Sebep efendim telefonunda, kendisi savcı, telefonunda şey varmış, FETÖ'cülerle konuşması varmış. Konuştukları da kimler? Kendi savcı arkadaşları. Her yeri doldurmuşlar önce. Ondan sonra bunları suçluyorlar. Evet, görevde olanlar. Yani hani söylüyor, benim konuştuğuma bakın diyor. Polis aramış onu, sen vay efendim sen onunla konuşmuşsun. Ne diyorlar? ByLock'u varmış, konuşmuşsun. Sen daha yeni öğrenmişsin, o nereden bilecek? Her şey sıkıntı.
Evet.
Sonra babam vefat etti. Annem kalp krizi geçirdi bütün bu sıkıntılarla. Hala annem evin içinde makinalarla yaşıyor. Ve hakkımız haram olsun. Ziyaretçilere söylüyorlar ki yapmıyoruz diye. Yalan söylüyorlar. Ben şahidim, gözümün önünde oldu. Kadınların üstlerini başlarını açıyorlar, çamaşırlarını açtırıyorlar, çıkarttırıyorlar. Gözümün önünde olan şeyler. Yaptılar yani.
Yani
Giyinmek başka bir şey, fikir başka bir şey. Kusura bakmasınlar. Doğru olmak bambaşka bir şey. Allah'a inanıyoruz deyip de iftira atmak bambaşka bir şey. Üstelik bunu da iftira edenler, onu da biliyoruz. Gerçek FETÖ'cüler şu an kendileri savcılık yapıyor. Ne itirafçı olmuşlar hanımefendiyle beyefendi. Biz onu öyle düşünüyoruz dedikleri için benim kardeşim ceza yedi. Onlar da görevdeler. Bütün bunlar da bir gerçek. Umutluyum. O bir gerçek. En sonunda her zaman doğru kazanır. Belki zaman geçer ama Allah kimsenin hakkını kimsede bırakmaz.
Peki size bunları yaşatanlara hakkınızı helal eder misiniz?
Haram olsun. Haram olsun. Haram olsun. Hiçbir şekilde helal değil. Onlara hatta ben diyorum ki madem iyi bir şey yaptık diyorsunuz, Allah bizden alsın size versin. Benim de duam bu. Madem güzel bir şey yapmışlar.